Son zamanlarda hiç fark ettin mi? Her şey aynı gibi gelmeye başladı. Videolar aynı, konuşmalar aynı, hayatlar bile sanki birbirinin kopyası. Eskiden bazı şeyler heyecanlandırırdı. Şimdi her şey sıradan. Bir video açıyorsun, daha ilk cümlede ne diyeceğini biliyorsun, bitmeden kapatıyorsun. Bu senin dikkatsizliğin değil, bu senin tembelliğin değil, bu başka bir şey. Sabah kalkıyorsun, aynı yollar, aynı binalar, aynı yüz ifadeleri. İnsanlar konuşuyor ama kelimeler bile birbirine benziyor. Aynı şikayetler, aynı espriler, aynı tepkiler. Sanki herkes aynı metni okuyor. Ve sen bunların içinde yavaş yavaş sıkılıyorsun. Binlerce video var ama birini açıyorsun, iki dakika sonra kapatıyorsun. Çünkü zaten biliyorsun ne anlatacağını. Başlık değişiyor, his değişmiyor. Bu senin ilgisizliğin değil, bu ruhunun artık aynı şeyle tatmin olmaması. Sosyal medyada geziyorsun, herkes mutlu, herkes başarılı, herkes bir yerlere gitmiş. Ama nedense senin içinde bir boşluk var. Yeni bir telefon çıkıyor, bir süre istiyorsun, alınca geçiyor. Yeni bir kıyafet, yeni bir eşya, bir anlık iyi his, sonra yine aynı. Herkes bir yarışta, daha fazla para, daha iyi ev, daha iyi araba, daha iyi hayat. Ama kimse durup şunu sormuyor, ben ne istiyorum? Çünkü durmak korkutucu, duran geri kalacak sanıyoruz. Para kötü değil, eşya kötü değil. Sorun bunların hayatın anlamı haline gelmesi. Kazandıkça doymayan, aldıkça tatmin olmayan bir hal. Bu bir açlık ama mide açlığı değil. Matrix dediğimiz şey film değil, bilgisayar değil. Matrix sana normal diye öğretilen hayat. Kimse seni zorlamıyor. Zaten en iyi sistem zorlamayan sistemdir. Belki de yorgunsun ama neden yorgun olduğunu bilmiyorsun. Fiziksel değil bu, ruh yorgunluğu. Dinlensen geçmiyor, tatile çıksan geçmiyor. Çünkü sorun beden değil. Matrix'te olduğunu bir sabah uyanıp ben uyanıyorum diye anlamazsın. Daha sessiz olur. Sadece şunu hissedersin. Bir şeyler eksik ama ne? Eskiden güldüğün şeylere artık gülmüyorsun. Sohbetler uzadıkça içinden kaçmak istiyorsun. Kalabalıkta bile yalnız hissediyorsun. Bu bir sorun değil, bu bir işaret. Çünkü Matrix rahattır. Sorgulamazsan acıtmaz, düşünmezsen yormaz. Gerçek ise zahmetlidir. Gerçek insanı yalnız bırakır. O yüzden çoğu insan uyanmak istemez. Matrix'te olduğunu fark etmek her şeyi bırakmak demek değildir. İşini bırakmak zorunda değilsin, hayatını yıkmak zorunda değilsin.
Sadece artık otomatikte değilsin. Kendine şunu sor: bu hayatı gerçekten ben mi seçtim, yoksa bana öğretildi mi? Bu fark ediş seni başkalarından üstün yapmaz. Sadece daha dürüst yapar ve dürüstlük her zaman kalabalık değildir. Matrix seni mutlu etmek istemez, seni meşgul etmek ister. Çünkü meşgulsen sormazsın, sormazsan değiştirmezsin. Matrix'te olduğunu fark etmek bir son değildir, bir başlangıç da değildir, bir duraktır. Durup ben neredeyim deme cesareti. Bir sonraki videoda şunu konuşacağız. Matrix neden bu kadar rahat? Gerçek neden bu kadar zor? Ve insanlar neden çoğu zaman rahat olanı seçiyor?